Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Hocam. Bugün Minecraft Survival Survival Games'te Alaskan Village atmaktayız arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok. Hem bu arada gireceğim. Oyuna 8 kişi başlamışken hızlı bitirmek istiyorum. Kaç tane Türk var diye bakıyorum şu anda. Ne kadar Türk varsa o kadar çıkma olasılığı fazla arkadaşlar. Türklere güvenemiyorsun. Bota çıkabiliyor. Aa, hiçbir şey alamadım ve kimse kılıç çıkmadı ya. Adam çıkmış ama şansa bak. Adam kimseye kesemedi zaten. Hızlı bitirmek için o adamın birkaç kişi kesmesi lazımdı. Kesemedi. Kendi mallı. Şuraya gideceğim. Şu ipi de alacağım. Bütün sömürürüm. Ve iyi bir şeyimiz olur. Setimizde. Şuradaki tirvanı almak istiyorum. Kılıç çıkar inşallah. Çıktı. Şimdi öbür bir tane adam vardı. Direkt adam eksiltmek istiyorum ben. O adam nerede? Yok. Orada ekmiş. Tirvanı alıyor. Aldı. Ben de buradaki chest'i alayım. Neyse. Güzel şu an durumumuz. Adam. Tatavatı da kötü ya. O adam nerede? Ha, burada. Tamam. Bazen göremiyorum da arkadaşlar. Ya kovalattıracak bu kendini ya. Bu Tatavatı da can götürmediği için. Hadi öldün, hadi öldün. Hadi öldün. Ölmelisin. Çok zorladı bence. Burada bir kişi gördüğüm gibi oldum. Görmemişim. Taş kılıcı aldım. Şu yukarı çıkacağım. Şu taraftan çıkılıyor. Bak şurada bir tane tier 2 alacağım. 5 kişi kalmış zaten. 2 dakika içinde bayağı iyi. Bayağı bir ölümsüz durumumuz olmasını istiyorum. Hadi. Hadi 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 hadi. Şunu Franset'ten yarım eksik. O da ayakkabı. Ayakkabı da buradan buluruz zaten. Elma attım ama almaya uğraşmayacağım. Şunu atalım. Şimdi atalım. Şuraya gidelim. Double chest alacağım arkadaşlar. Ya şurada nasıl düştüm ben ya? Allah kahretsin.
Ya güvenemiyorum. Şu anda şu çizgiye bekleyeceğim ya. Hadi çık hadi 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 hadi. Hadi seri seri seri. Hadi. <clears throat> Hadi birbirimizi öldürün artık ya, bu ne? Şu an çocuk kalmadı galiba. Şunu şöyle çıkayım. Şu anda değil, burası değil. Şu anda şöyle çıkalım arkadaşlar. Burada nasıl alınacağını bilmiyorsanız göstermiş olayım. Şuradan şöyle zıplıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Double chest var bir tane epic. Gayet iyi. Hadi bakalım. Allah kahretsin. Şansıma çok şeyler çıktı. Belki şuradaki epic eksiğim daha mantıklıydı. Buradan da çıktı. Buradan çıktı. Bir de şurada bir tane crafting var. İsim görmüş gibi oldum. Bir tane crafting var. Oradan yaparız zaten. Ben sorduğumuzda çubuğumuz da var. Ayakkabı çıksın şu anda bana yeter. O da çıkmadı. Bunları da yakarız. Seni alayım. Ya yakmayacağım, uğraşmayacağım yakmaya. Hadi yakayım ya. Tabii bunlar bu serverda yanmadı. Adam. Şu adamı kesmek istiyorum. Katniss. Güzel. Ortada bir kişi öldü. 3 kişi kaldı. Ben bir diamond sword yapmak istiyorum hemen. Ayakkabı. Şurada. Şuraya gidiyorum arkadaşlar, hemen diamond sword yapacağım. Oltası yokmuş ama yapacak bir şey yok. Ondan sonra şuradaki adama gideceğim hemen diamond sword yapıp. Kısa ve güzel bir yer oluyor bence şu anda. Bana geliyor zaten o. Tamam, bunu da kestik. Şuradaki oltayı almak istiyorum ben. Tamam. Bir ve kaldık adamla. Adamın durumu da fazla iyi değildir. Çünkü adamlar bu ikisi geçmiş. O adam geçmemiş olması lazım. Buradan ayakkabı. Ayakkabı almışım atmışım galiba. Bilmiyorum. Aldım. Golden Apple yiyeceğim dedik. Fake atmak istemiyorum. Nerede adam? Tabii şurada ama göremiyor tabii ki de. Çanklardan dolayı. Çanklar 3'te arkadaşlar, kusura bakmayın.
Adam durumu geçmiş değildir diye umuyordum ama kötü değil. Ay rekliyon da ben de rekliyorum. Golden Apple yiyor. Sıkıntı değil oğlum. Golden Apple hemen benim için. Neyse arkadaşlar, video için teşekkür ederim. Videoyu ben size like unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.